Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Baldi oynuyoruz. Baldi oyununu oynuyoruz. Kısaca şu oyundan bahsedeyim. Bu oyunda 7 tane notebook topluyorsunuz ve bu öğretmen her yanlış bildiğiniz soruda sizi kovalamaya başlıyor ama ilk kitapçıktan sonra 3.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
soruyu sapıtıyor. Onu bilmeniz imkansız oluyor. Bu yüzden de sizi sürekli kovalamaya başlıyor.
Now it's time for everybody. You're doing fantastic.
Şimdi bunları bir bilelim abi.
I can't believe it. You're doing fantastic.
Şimdi bize bir para verecek. Bunları bildiğimiz için. Kısacası biliyorsunuzdur zaten. Ben direkt çok detaya girmeyeceğim.
You did great.
Direkt oynayacağım.
Come here and get your prize.
Bana bayram harçlığı vermiş.
A shiny quarter.
Bu arada Kurban Bayramımız kutlu olsun. Eyvallah. Şu kapıyı da gidelim. Sonra kaçacağız bu heriften.
Problem one. You're doing fantastic. Uh-huh. You got it.
Gördüğünüz üzere o soruyu bilmek imkansız zaten. Direkt koşuyorum. Şu kısma gireceğim. Şurada bir Red Bull vardı, onu alacağım. Bana bir çeyrek vermiş. Geliyor mu? Gelmiyor. Şu ayna bu arada arkanızı görmeye yarıyor. Mesela Baldi gelirse göreceğiz. De gelmiyor bu. Evet, gelmiyor. Neyse şuradan ben bir hemen solamızı alayım.
I am coming, ready or not, here I come.
Ne oluyor abi? Hayır ipçi kız git.
No drinking drinks in the hall.
Abi.
15 seconds.
Ya abi bu ne ya?
Detention for you. You should know better.
Bilmeden terbiyesiz. İpçi kız. Bu arada oyun sesi geliyor mu bilmiyorum ama bu ipçi kız tam terbiyesiz ya. Ben bunun adını ipçi kız diyorum çünkü bilmiyorum adını. Baldi abimiz nereden geliyor? Allah. Ya abi şaka mısın sen ya? Korktum. <laughs> Ya abi ya.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bu son kez oynayışım.
That's me.
Belki isterseniz devam ettirebilirim.
Oh, hi.
Merhaba kardeşim. İndir elini, indir elini.
Welcome to my schoolhouse.
Aferin. Direkt şuradan hemen not alayım.
Now it's time for everybody. Great job. That's great job. You're doing fantastic.
Bilmiyorum. Hemen bitti. Hemen şuradan bir bayram harçlığımızı alalım hızlıca.
You did great. Come here and get your prize.
O bayram harçlığını seneye falan Red Bull alacağım.
A shiny quarter.
Eyvallah. Ben o Red Bull diyorum da. Bilmiyorum adını bilmiyorum. Bir tane şey atıyoruz ya.
Problem one.
Eksi 3 11.
Great job. You're doing fantastic.
Bu ne bilmiyorum. Tamam abi. Üçüncü soruyu salladık zaten. Mantıklı olan sallamak. Bu arada bir ıslık sesi geliyor. Onu sesi sevmedim. Kim geliyor abi? Merhabalar. Allah. Abi çok korktum. Çok korktum. Çok korktum. Yapma böyle şeyler. Koşmuyorum abi.
Tamam ya, koşmayacağım. Aa. Hayır, koşma koşma. Baldi abimiz geliyor. Koşmayarak bence halledebilirim diye düşünüyorum. Alt tarafı arkamda bir Baldi var. Olmadı Red Bull atarız. Zaten Red Bull almaya gidiyorum ben şu anda. Şu Nokia ne işe yarıyor arkadaşlar hiç bilmiyorum. Şunu al. Bir dakika, al abi. Heh, aldım. Solaymış lan bunun adı. Bilmiyorum. Bu Baldi abimiz niye gelmiyor? Gelsin bir şey yapacağım da. Gelir misiniz beyefendi? Allah. Abi. Ne yapıyorsun ya? Tövbe estağfurullah ya. Neyse, bu Baldi'nin geleceği yok. Ben o sırada bir notebook çözeyim. Aa. Ha tamam, basit geliyordu, pardon. Ben dedim çünkü sonrası basit geldi. Hadi abi. Şunu nasıl alıyorduk ha? Şuraya tuşa basıyordum. Aa, bu ne?
No drinking drinks in the halls.
İkisi birden geldi. Koşacağım zaten, benim koştuğumu anladı o. Yine running cold. Allah.
15 seconds.
Ya bir şaka mısın ya?
Detention for you. When will you learn?
Merhaba. Canım var hep benim. Ben de sizden bahsediyordum. Ne kadar güzel olduğunuzdan bahsediyordum. Gelme gelme. Abi. Küstüm. Vuracağım bana. Oyun bug'a girdi. Baldi bana vurmuyor. Aa. Baldi bana vurmuyor. Makasla geçemiyor muyum şu an? Bu arada bu köşeye gelirseniz Baldi size vurmuyor bu arada. Neyse ya. Ya abi. Yani arkadaşlar öldük gördüğünüz üzere. Böyle Baldi oynamaya çalıştım. İsterseniz bu serinin devamını getirebilirim. Çok istiyorsanız. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlara belirtin. İstiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.